Gel, gel, hadi gel. Gel, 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 gel çocuk, gel, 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 gel. Gel annem. Gel, gel ama ol, olmaz, olmaz, olmaz. Hadi bekle orada. Bekle, bekle, bekle. Tamam, hadi. Oh. Hadi. Gel bakalım. Bak, burada, burada. Hmm. Gel, sana da var. Gel, gel. Bak, bak, bak. Bak, hınzırlık yapma. Gel. Hı. Gel. Hı. Gel. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Gel çocuğum. Korkma, korkma, korkma. Yiyin hadi. Yiyin hadi. Aferin, aferin. Bak burada, burada. Gel, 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 gel. Bu canların kimseye zararı yok. Yanımdan yürüyorlar. Verdiğim zaman yemiyorlar, yiyorlar. Vermediğim zaman bakıyorlar. Hiç saldırdıklarını da görmedim bugüne kadar. Kendi aralarında kavga ettiklerinde bile ayırıyorum. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bitti ama. Bitti. Biz bunları beslediğimiz müddetçe Rabbim de bizi rızıklandırıyor.